Kalıcı epilasyon kısa süren bir prosedürdür ve tedaviden hemen sonra rutin hayata dönülebilmektedir. Epilasyon işleminde kullanılan cihazlar cildi soymaz, bu sebeple risk düşüktür. Dünya çapında bu uygulamayı yapan klinikler tarafından epilasyon işleminin güvenli olduğu kanıtlanmıştır. Biraz kızarıklık ya da yanma hissi oluşabilir. Fakat bu etkiler sadece ilk birkaç gün görülür. Soğuk uygulaması ya da kortizon içeren kremlerin kullanılmasıyla bu sorunlar ortadan kalkacaktır. Bronz bir cilt işleme tabi tutuluyor ise cilt pigmentasyonunda artma ya da azaltma görülebilir. Kullanılan cihazlar göze verebilecekleri hasar bakımından 4. sınıftır. Epilasyon doğru bir şekilde uygulandığında enfeksiyon, yanık, yara gibi hasar riski olduğu unutulmamalıdır. Tedavi alacak kişilerin epilasyon işlemini yapacak kişinin alması gereken eğitimler konusunda bilinçli olması, işlemin doğru uygulanıp uygulanmadığını takip edebilmeleri bakımından önemli bir ayrıntıdır. Kalıcı epilasyon yaptırırken sadece fiyat bazlı bir uygulama değil, aynı zamanda kalifikasyonlar, deneyim ve klinik özelliklerinin de çok önemli olduğu unutulmamalıdır.